Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları 2026 türev fasikülünün 3. acemi testini beraber çözüyoruz. Dik koordinat düzleminde grafiği verilen 3. dereceden y eşittir fx polinom fonksiyonun kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu fx'in bana kuralını istiyor. <laughs> Şimdi bak baktığın zaman biz şöyle diyorduk değil mi? Bu grafik çizerken arkadaşlar. Şimdi bak eğer ki kesip geçiyorsa mesela A noktasında ben burayı direkt fx eşittir diyordum ki bir tane baş katsayı olsun mesela, hatta şuraya m diyeyim. Bir tane baş katsayısı olsun diyordum ki x eksi m diyordum. Eğer ki bu şekilde teğet geçiyorsa arkadaşlar bu sefer de mesela burası 3 olsun, eksi 3 olsun. Bunu da şöyle yazıyordum bak fx eşittir a çarpı x eksi m, tamam onda sıkıntı yok. Çarpı x eksi eksi 3'ün teğet geçtiği için karesi ya da 4. kuvveti ya da 6. kuvveti diyordum. Eğer ki şöyle olursa arkadaşlar buradan geldiği şu şekilde biraz teğet geçip inerse aşağıya, burası da mesela 4 olsun. Bu sefer de bunun arkadaşlar şöyle yazıyordum. A çarpı x eksi 4'ün küpü şeklinde yazıyordum. Şimdi bak bunları yaptıktan sonra sorumuza bir dönelim. 3'te kesmiş ve aşağı inmiş. Eksi 2'de ise teğet geçmiş arkadaşlar. Şimdi teğet geçmiş ve 3. dereceden diyor ya, o zaman ben bu fx'in kuralını şöyle yazacağım. Şimdi bir tane a diye bir baş katsayısı var. Teğet geçtiği yer eksi 2. Ona hemen diyorum ki x eksi eksi 2'nin parantez karesi çarpı diğerini ise arkadaşlar x eksi 3 diyorum. Şimdi bak o zaman gel bir şu düzenlemeyi yapayım. Şu işareti falan düzelteyim. A çarpı şurası ne oldu arkadaşlar? X artı 2'nin karesi oldu. Çarpı x eksi 3 oldu. Şimdi geldim. Arkadaşlar benim fonksiyonum 0 verince 3'ten mi geçiyor? O zaman x'e 0 vereyim 3'e eşitleyeyim. Bak 3 eşittir a çarpı 0 verdiğimde 0 artı 2'nin karesi çarpı 0 eksi 3. Burası da ne oldu arkadaşlar? 3 eşittir a çarpı 4 çarpı eksi 3. Yani şöyle der miyim o zaman? A eşittir 3 bölü eksi 12. Yani o da nedir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 4'tür. O zaman dostlar şurada da a yerine eksi 1 bölü 4 yazarsam konuyu kapattım. Fx eşittir eksi 1 bölü 4 çarpı x artı 2'nin karesi çarpı x eksi 3 mü oldu? O da hangi şık arkadaşlar? B şıkkı dedim ve geçtim. <laughs> Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonun türevinin grafiği. Bak dikkat, türevin grafiği. Fonksiyon m'ye n noktasında yerel minimumu olduğuna göre. Arkadaşlar yerel minimum noktası neydi? Türevin işaret değiştirdiği yer. Şimdi türevin işaret değiştirdiği yeri inceliyorum daha doğrusu. Yani türevin ben sıfır olduğu yerlere bakıyorum. Şimdi bu zaten türevin grafiği olduğu için türevinin köklerine bakacağım. Kökler 3 ve eksi 5 mi arkadaşlar? Bak f türev 3 sıfırmış. Aynı şekilde f türev eksi 5 de arkadaşlar sıfırmış. O zaman 3'ü ve eksi 5'i getirdim sayı doğrusuna yerleştirdim. Buraya 3 yazdım, buraya eksi 5 yazdım. Bak 3'ün sağında türev, yukarıda grafik pozitif. Artı eksi artı diye başladım. Burası böyle, böyle ve bu şekilde oldu. Demek ki arkadaşlar bak burayı birleştirirsem zirve oluyor, tepe oluyor yani. Buraya yerel max diyordum. Burayı birleştirirsem çukur oluyor, dip oluyor yani. Buraya da yerel minimum diyordum. O zaman arkadaşlar bunun yerel minimum noktası P 3'e N noktasıymış. Bak ben M'yi buldum. Zaten bana da M'yi soruyor dedim ve geçtim.
Arkadaşlar bak şimdi d kare bölü dx kare demek. Yanında kim yazıyorsa onun iki defa x'e göre türevini al demek. Yanında y yazıyor. O zaman y'nin iki defa x'e göre türevini alacağım. Hocam yanında 2 üstünde yazıyor diyenler olabilir. Bu aslında y bölü 1 ve bu çarpma demek. Bu da d kare y bölü dx kare olur. O zaman birincisi y'nin iki defa x'e göre türevini al demek. Şimdi y'nin birinci türevini alıyorum arkadaşlar. 4x küp eksi 6x kare sonra eksi 10x sonra eksi 2. Bu birinci türev. Şimdi ikinci kez türevini alıyorum x'e göre. O zaman 12x kare eksi 12x eksi 10. Bu da ikinci türev arkadaşlar. Bak zaten dy bölü dx demek ne demek? Bak dy bölü dx. Bu da aslında şöyle mi? D bölü dx'im yazıyor. Yanında da aslında şurada y bölü 1 yazıyor. Bu da bir defa türev al demek. Ben bir defa türevi de aldım. iki defa türevi de aldım. Bunların farkını al diyor şimdi. Gel şimdi bunların farkını alayım. 12x kare eksi 12x eksi 10. Bundan arkadaşlar neyi çıkaracağım? Y'nin türevini çıkaracağım. Yani 4x küp eksi 6x kare eksi 10x eksi 2. Bir de sorumlu olan ne var? Artı 4x küp var. Artı 4x küp eşit miymiş sıfıra? <laughs> Şimdi gel bir düzenleyeyim. Bak şimdi şurayı bir baştan yazıyorum. 12x kare eksi 12x eksi 10. Şimdi şu eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar hepsini. Eksi 4x küp artı 6x kare artı 10x artı 2 artı 4x küp eşittir 0. Arkadaşlar artı 4x küp eksi 4x küp gitti. 12x kare 6x kare daha burası ne oldu dostlar? 18x kare. Şimdi onu şuraya yazdım. 18x kare. Eksi 12x artı 10x daha eksi 2x. Eksi 10 artı 2 daha da burası da eksi 8. Eşit miymiş 0'a? Arkadaşlar bana bu denklemin kökler çarpımını soruyor. Direkt c bölü a yapayım mı o zaman? Bunun c'si eksi 8. A'sı ise 18. O zaman c bölü a eksi 8 bölü 18. Onu da bir tık sadeleştirmiş. Eksi 4 bölü 9 olmuş dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldim. Ve grafiği verilen gerçel sayıda tanımlı fx fonksiyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gel biz bir yorum yapalım. Ben burada türevle ilgili ne derim? Bak şimdi. Arkadaşlar şurada fonksiyon artan mı? Artan. Hocam o zaman burada bunun türevinin işareti pozitiftir. Burada fonksiyon azalan mı azalan? Burada bunun türevinin işareti negatiftir. Burada fonksiyon yine artan. O zaman arkadaşlar burada türevinin işareti pozitiftir. Arkadaşlar burada bakıyorum fonksiyonum azalan. O zaman diyorum ki burada da türevinin işareti negatiftir diyorum. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Türevle ilgili yorumlarımı yaptığım için önce türeve bakayım. Bak 4'ün olduğu yerde burası değil mi? Fonksiyonu artan ve türevi pozitif dedik. Türev pozitiftir diyor. Doğru diyor. Eksi 5'in olduğu yerde bak eksi 5'in olduğu yer burası arkadaşlar ve biz dedik ki burada fonksiyon azaldığı için türev negatiftir dedik. Bu türeve pozitiftir diyor. Yanlış diyor arkadaşlar. Ceyhan'ı işaretledim ve geçtim. Bir dikdörtgenin ardışık iki kenarı 4x artı 1 birim ve 16 eksi x kare birim olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar şu benim dikdörtgenim. Ardışık iki kenar diyor. Hangisinin olduğu önemli değil. Burası 4x artı 1 olsun. Burası da 16 eksi 2x kare olsun. Şimdi Çevresi en çok kaç birimdir diyor. Arkadaşlar çevresini bulmak için o zaman iki kenarını toplayıp 2 ile mi çarparım? Bak topluyorum 16 eksi 2x kare artı 4x artı 1. Bunu da götürdüm dostlar 2 ile çarptım. O zaman burası şöyle mi oldu? Şurası 17 idi. Onu çarparsam 34 eksi 4x kare artı 8x. Şimdi benden istenen fonksiyon bu aslında. Şimdi ben bunun maksimum olmasını istiyorum. O zaman bana bunun yerel maksimum noktasını buluyor. Ne yaparım? Türev alıp sıfıra mı eşitlerim? Bak türevini aldım. Eksi 8x. Bunun türevi sıfırdı. Artı 8. Bunu götürdüm sıfıra eşitledim. Buradan eksi 8x eşittir. Eksi 8 x'in 1 geldi. Bak 1'i de getireyim sayı doğrusunda yerine koyayım. Zaten bir nokta geldi ama yine de ben göstermek istiyorum. Türev fonksiyonundan gelmişti bu kök. Bak x'in işareti negatif olduğu için eksi artı yaptım arkadaşlar. Bak gerçekten de burası zirve maksimum noktaymış. O zaman bu fonksiyon maksimum değerini bir noktasında alırmış arkadaşlar. Hangi fonksiyon? Bu çevreyi veren fonksiyon. O zaman x yerine 1 yazarsam maksimumunu bulurum. 34 eksi 4 çarpı 1'in karesi artı 8 çarpı 1. Burası da ne oldu arkadaşlar? 38 oldu dedim ve geçtim. B bir gerçel sayı olmak üzere bir fonksiyon tanımlamış. F türev <coughs> 2'nin solu. Bak şimdi 3 çarpımında f türev 2'nin solu neye eşitmiş arkadaşlar? F türev 3'e eşitmiş. F türev 3'e. Şimdi arkadaşlar 2'nin solu için şurada mı çalışırım? 2'den küçüğüm çünkü değil mi 2'nin solunda? O zaman burada bir türev alayım. Bak şimdi burada 2'nin solu için türev alırsam burası 4x eksi b. Şimdi arkadaşlar 2'yi koyayım burada. F türev 2 eşittir 8 eksi b. Bunun 3 katı. O zaman bak 3 çarpımında 8 eksi b eşittir f türev 3. Arkadaşlar 3 de sonuçta 2'den büyük eşit olduğu için 3 için burada çalışırım. O zaman ben burada türev alırsam f türev x eşittir 3x kare artı 2. Burada da arkadaşlar 3'ü koyarsam f türev 3 eşittir 3 çarpımında 3'ün karesi artı 2'den burası ne oldu arkadaşlar? 29 oldu. O zaman şuraya yazdım. 3'ü karşıya bölüm olarak attım. 8 eksi b eşittir 29 bölü 3. Bunu buraya bunu buraya çekersem 8 eksi 29 bölü 3 eşittir b. Buradan da arkadaşlar b dediğim şey ne? Yeri çıkarma işlemini yapınca eksi 5 bölü 3 gelir dedim ve geçtim. <laughs> Fonksiyon yerel ekstremum değerlerinin toplamı. Arkadaşlar yerel ekstremum noktasında neydi? Türevim sıfırdı. Şimdi ben o zaman bunun türevinin sıfır olduğu yerleri arayacağım. Bunun türevini bir alayım. F türev x eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? 3x kare eksi 12x artı 9. Getirdim bunu sıfıra eşitledim. Dostlar hepsini bir 3'e böleyim mi? Kolay olsun. X kare eksi 4x artı 3 eşittir 0. O zaman şurayı x'e x, şuraya eksi 3'e eksi 1 diye ayırırsam benim bu fonksiyonum aslında x eksi 3 çarpımında x eksi 1 eşittir 0 mı oldu? O zaman şuradan gelen köküm x eşittir 3'tür. Buradan gelen köküm x eşittir 1'dir. Bunları da yerleştiriyordum arkadaşlar 3'e 1. <coughs> Bak işaretim bu fonksiyondan geldiği için kökler. Buna bakıyorum. X karenin işareti pozitif.
Artı eksi artı. Bak o zaman burada artıyor, burada azalıyor, burada artıyor. Burası bir zirve, yani 1 noktası benim için maksimum. Burası bir dip, yani 3 noktası benim için minimum. Yerel maksimum ve yerel minimum noktalar da ekstremum noktalar demek. O zaman 1 benim için yerel maksimum noktası, 3 yerel minimum noktası. Ama bana neyi soruyor? Değer diyor. Değer demek noktayı yerine koyunca bulduğum sonuç demek. O zaman F1'i ve F3'ü hesaplayacağım. Bak F1'i hesaplamak için x yerine 1 yazdım. 1'in küpü eksi 6 çarpı 1'in karesi artı 9 çarpı 1. Bu da 4 oldu. Arkadaşlar sonra 3'e bakalım. Buradan da F3 eşittir 3'ün küpü eksi 6 çarpı 3'ün karesi artı 9 çarpı 3. Burası da ne oldu? 27 eksi 54 artı 27'den bu da 0 geldi arkadaşlar. O zaman değerler 4'e 0'mış. Toplarsam da cevabım 4 olur. Derimime geçerim. Fonksiyonun eksi 2 apsisi noktada yerel ekstremum. Bak eksi 2'de yerel ekstremumu varsa bu fonksiyon o zaman f türevi eksi 2'si nedir arkadaşlar? Yerel ekstremumun olduğu yerde türev 0'dı. O zaman geldim. Şimdi ben bunun türevini bir alayım. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? F türev x dediğim. Öncelikle 2'yi indirdim. 2 çarpımında m artı 1 çarpımında x. Sonra eksi bunun türevini aldım arkadaşlar. Bu da m eksi 2. Eksi 3'ün türevi de zaten 0. O zaman arkadaşlar ben buraya eksi 2 yazarsam bak f türevi eksi 2 eşittir 2 çarpımında m artı 1 çarpı eksi 2 eksi şuraya geldim m eksi 2. Bu neye eşit olacak? 0'a. Gel şimdi şuraya bir çarpalım. Önce şu ikisini çarpayım. Eksi 4. Eksi 4 ile de m artı 1'i çarparsam eksi 4m eksi 4. <coughs> Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi m artı 2 eşittir 0. Arkadaşlar burası da eksi 5m eksi 2 eşittir 0. Buradan geldim arkadaşlar. Eksi 5m eşittir 2. M dediğim şey de ne oldu arkadaşlar? 2 bölü eksi 5 yani eksi 2 bölü 5 oldu dedim ve geçtim. Şimdi x eşit 2 apsisi noktada türevli olduğuna göre. Birincisi arkadaşlar burada türevli ise 2 de bu sürekli bir noktadır ve dikkat et 2 bizim için fonksiyonun parçalandığı yer. Yani incelemem lazım. Burada sürekli olması demek 2'nin sağındaki fonksiyonun değeri limitiyle 2'nin solundaki limiti ve f2'nin eşit olması demek. Arkadaşlar 2'nin sağı için 2'den büyüğüm ben şurada bakarım. Burada da x yerine 2 yazarsam burası ne olur? 2a eksi k. 2'nin solu için burada bakarım. Burada x yerine 2 yazarsam burası ne olur? 12 artı k. 2 için zaten yine burada bakacağım arkadaşlar. Aynı şey olacak. O zaman arkadaşlar bunu karşıya atarsam 2a eşittir 12 artı 2k olur. Hepsini de 2'ye bölmem durumunda dostlar. A eşittir 6 artı k. Şimdi ben buradan bir denklem buldum. Türevli olmam için diğer şart neydi arkadaşlar? F türev 2'nin sağıyla f türev 2'nin solunun eşit olmasıydı. Şimdi dostlar geldim. Bak 2'nin sağında burada türev alacağım. Ben burada fonksiyonun türevini alırsam a olur. 2'nin solu için burada türev alacağım arkadaşlar. Burada türev alırsam 6x olur f türev x'in.
Ve en son yerine getirip 2 koyarsam f türev 2'nin solu eşittir 12. Peki burada da türevim a'ydı ya, burada da 2 koyarsam f türev 2'nin sağı eşittir a. Demek ki arkadaşlar türevde olduğu için bunlar eşitti. O zaman a eşittir 12'ymiş. Arkadaşlar a yerine 12 koyarsam 12 eşittir 6 artı k. K da nedir arkadaşlar? 6'dır. <laughs> O zaman k 6, a 12 ise cevabım da 18 olur derim ve geçerim. Fonksiyonun eğrisinin yerel minimum noktası şimdi bu doğrunun üzerindeymiş. Bak şimdi öncelikle ben şu yerel minimumu bulayım. Yerel minimumu nasıl bulacağım arkadaşlar? Türevi sıfıra eşitleyip inceleyeceğim. Şimdi öncelikle bunun türevini aldım. Bu da 3x kare eksi 6x eksi 9. Bunu sıfıra eşitledim ve hepsini 3'e böldüm. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Arkadaşlar burayı x'e x diye böldüm. Burayı 3'e 1 eksi artı dedim. Buradan da nasıl yazdım denklemi o zaman? X eksi 3 çarpımında x artı 1 eşittir 0. Şuradan arkadaşlar x eşittir 3'üm geldi. Buradan da x eşittir eksi 1'im geldi. Şimdi ben getirdim. Bunları yerine koydum. Buraya 3, buraya eksi 1. Türevinin işaret tablosunu yaptığım için buna bakıyorum. X karenin işareti pozitif. Artı, eksi, artı. Yerel minimum diyor ya bak burada artmış, burada azalmış, burada artmış. Yani burada maksimum noktam var, zirve. Burası çukur olduğu için burada ise minimum noktam var. O zaman benim yerel minimum noktam arkadaşlar 3'müş. Bak yerel minimum noktam 3 ise o zaman ordinatına bir bakayım. Onun için de fonksiyonda x yerine 3 koyayım. Bak şöyle mi olur? 3'ün küpü eksi 3 çarpı 3'ün karesi eksi 9 çarpı 3 eksi 5. Bu da ne olur arkadaşlar? Şunlar gitti zaten. Eksi 27, eksi 5 daha burası eksi 32. Yani bu nokta aslında 3'e eksi 32 noktasıymış ve o bu doğrunun üstündeymiş. O zaman doğruyu sağlamak zorunda. Gel doğruda bir yerine koyayım. Eksi 32 eşittir ne oldu arkadaşlar burası? 3a eksi 26. At bu tarafa. Eksi 6 eşittir 3a. A da ne geldi arkadaşlar? Eksi 2 geldi dedim ve geçtim. Şimdi f'in türevini al diyor. <coughs> Sonra yerine 1 yaz diyor. O zaman öncelikle şu fx'i bir düzenleyeyim ben. Arkadaşlar fx şöyle mi? 1 artı kök x üzeri 1 bölü 2. Bak biraz daha düzenleyeyim. O zaman şöyle mi yazacağım? Fx eşittir 1 artı şurası ne oldu arkadaşlar? X üzeri 1 bölü 2'nin 1 bölü 2. kuvveti. Şimdi türev alma operasyonuna başlıyorum. Bak diyorum ki f türev x. Öncelikle en dışarıdaki üstü önüne indiririm. 1 bölü 2 çarpı. Sonra derim ki 1 artı x üzeri 1 bölü 2 üstünü biraz azaltırım. Niye? Bir adımda asla iki kere türev almıyordum. Tek bir kere aldım. Üstüne indirdim. Biraz azalttım. Şimdi ne yapacağım? Hocam şuranın türevini henüz almadık. Gel bir de oranın türevini alayım. Ona da ne diyorduk? İçinin türevi ve çarpım şeklinde yazıyorduk. 1'in türevi zaten 0. Şu x üzeri 1 bölü 2'nin türevini alacağım. Orada da 1 bölü 2'yi indirdim. Üstünde biraz azalttım. X üzeri eksi 1 bölü 2. <laughs> Arkadaşlar şimdi ne yaptım? X yerine 1 yazdım. F türev 1 eşittir 1 bölü 2 çarpımında. Bak burası 1 artı 1 üzeri 1 bölü 2'nin eksi 1 bölü 2'si çarpı 1 bölü 2 çarpı şurası da 1 üzeri eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar bak şimdi yazıyorum. F türev 1 eşittir. Burası 1 bölü 2.
Bak şimdi burası 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için 1'di. 1 artı 1 de 2 idi. Şimdi 2 üzeri eksi 1 bölü 2'yi şurada sana bir gösterelim. Bu nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 üzeri 1 bölü 2. O da nedir arkadaşlar? 1 bölü kök 2'dir değil mi? O zaman çarpımında 1 bölü kök 2 geldi. Çarp. 1'in kuvveti yine 1. Burası da ne oldu? 1 bölü 2 geldi. Bu da ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 4 kök 2 oldu. Cevabımız Edirne dedim ve geçtim. Şimdi f türev 1'i soruyor. Öncelikle fx'i bir düzenledim arkadaşlar. Fx ne oldu? 1 artı kök x üzeri eksi 1 değil mi? Şunu aldım yukarı attım. Hocam bölümün türevi yapayım, yapabilirsin. Ama bana bu daha pratik geliyor. Bak şimdi biraz daha düzenliyorum ve diyorum ki fx eşittir 1 artı x üzeri 1 bölü 2 üzeri eksi 1. Şimdi türevini alacağım arkadaşlar bak. F türev x eşittir. Üstünü indirdim. Eksi 1 çarpı 1 artı x üzeri 1 bölü 2 üstünü biraz azalttım. Çarpı şimdi içinin türevi 1'in türevi 0 zaten. Bak şurası da 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 oldu. Şimdi yine x yerine 1 yazacağım. O zaman f türev 1 eşittir eksi 1 çarpımında bak şimdi şurası ne oldu? 1 artı 1 üzeri 1 bölü 2'nin eksi ikinci kuvveti. Buraya geldim arkadaşlar. Burası da 1 bölü 2 çarpı 1 üzeri eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar 1 üzeri 1 bölü 2 1 zaten. Bak eksi 1 çarpı burası 2 üzeri eksi 2 çarpı burası da 1'in yine bütün kuvvetleri 1 olduğu için 1, 1 bölü 2. O zaman arkadaşlar şöyle mi oldu? Eksi 1 çarpı bak şimdi şurası 1 bölü 4 çarpı burası 1 bölü 2. O da ne oldu arkadaşlar? Eksi 1 bölü 8 oldu. Dedim ve geçtim. Şimdi x artı kök x. O zaman gel şimdi bunu bir yazalım. Şimdi diyeceğim ki fx eşittir x artı x üzeri 1 bölü 2'dir. Şimdi türev alacağım. Bak ve diyeceğim ki f türev x eşittir x'in türevi 1 artı. Buranın türevini alırsam bu da 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar x yerine 1 yazdım. Burası ne oldu dostlar? F türev 1 eşittir 1 artı 1 bölü 2 çarpı 1 üzeri eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar 1'in bütün kuvvetleri 1'di. O zaman burası da 1 artı 1 bölü 2 çarpı 1 yani 1 artı 1 bölü 2. Bu da ne yapar arkadaşlar? 3 bölü 2 yapar derim ve geçerim. Şimdi <clears throat> arkadaşlar çıkmış soruları çözemiyoruz biliyorsunuz. Dostlar testimiz bitti. Görüşürüz. Hoşça kalın.